Enderun Medya. Ramazan Kayan. Harbiden Savaşçıyız. Yüce Rabbimiz yeryüzünün halifesi olmaya namzet kıldığı insanın fesat çıkarma, kan dökme potansiyeline de sahip olduğunu haber veriyor. İnsanlık tarihi bu gerçeğin göstergesidir. Hazreti Adem'in çocukları Habil ve Kabil'le başlayan bu savaş, kıyamet sabahına kadar devam edecek gibi görünüyor. İnsanoğlunun savaşçı karakteri mahiyet değiştirse de savaşçı özelliği bitmiyor. Savaş konsepti değişse de bir şekilde savaşlar devam ediyor. Meydan muharebeleri azalsa da medya muharebeleri tüm boyutlarıyla hız kesmiyor. Askeri savaşların zemini farklı mecralara kayıyor. Biyolojik savaşlar, siber savaşları, yıldız savaşları, asimetrik savaşlar, elektronik savaşlar, psikolojik savaşlar, kimyasal savaşlar, vekalet savaşları, vesayet savaşları, akustik savaşlar ve daha nice isimlerini bilmediğimiz savaşlar. Savaşlar yaşamın tüm ünitelerine, tüm aparatlarına sıçramış durumda. Savaşlar insanoğlunu yorsa da savaşmadan edemiyor. Ömür boyu ölümüne savaşlarla insanlar övünüyor. Adeta kesintisiz savaşların gönüllü kurbanlarıyız. Hayata gözlerini açanlar çok yönlü bir savaşın içinde kendilerini buluyorlar. Çoğu zaman da hukuku, hududu, ilkesi, ölçüsü, ahlakı belli olmayan savaşların neferleri olabiliyoruz. Adeta savaştan besleniyor ve savaşa bileniyoruz. Savaşa susamış bir halimiz var. Sakın yanlış anlaşılmasın, askeri savaşları kastetmiyorum. Silahsız fakat salgın ve yaygın savaşlardan bahsetmek istiyorum. Acaba düşünüyor muyuz? Askeri ve ideolojik savaşlar yerini hangi savaşlara terk etti? Çıkar savaşları, iktidar savaşları, rant savaşları, rekabet savaşları, titr savaşları, kariyer savaşları, koltuk savaşları, köşe kapma savaşları, statü savaşları, sınıf savaşları, asabiye savaşları, test savaşları. Sadece bunlar değil tabii ki. Prestij savaşları, imaj savaşları, haz savaşları, hız savaşları, hırs savaşları, Poz savaşları, şov savaşları, rol savaşları, post savaşları, kulüp savaşları, gol savaşları. Şu hale bakın. Maça değil sanki savaşa çıkıyor takımlar. Futbolun geldiği durumu görün. Savaşçı tarafımız dipdiri. Savaşa susamış gibiyiz. Aile içi savaşlar, cemaat içi savaşlar, parti içi savaşlar. Holiganlar, fanatikler, her tarafta savaş çığlıkları. Bu savaşların argümanları, araçları, amaçları nedir? Yeterince biliyor muyuz? 7/24, 4 mevsim, 7 iklim, reelde, sanalda her daim savaş. Sürekli tetikte, her an teyakkuzdayız. Hele hele boğaz savaşları. Bir türlü doymak bilmeyen nefisler. Çene savaşları insan onurunu hiçe sayıyor. Yeryüzünde açlık sorunuyla savaşması gerekenler aç kurtlar gibi birbirlerine saldırıyorlar. Kurşunla kenetlenmiş duvar gibi Allah yolunda saf tutması beklenen kullar. Birbirlerine kurşun sıkacak duruma nasıl gelebilirler? Ego savaşları engel tanımıyor. IQ'su düşük, egosu büyük savaşçılardan geçilmiyor. Anlaşılan o ki eks oluncaya kadar bu savaşlar bitmeyecek gibi. Bu savaşların zayiatını sanki görmüyoruz. Neye, kime hizmet ettiğimizin farkında değiliz. Hezimeti görmek istemiyoruz. Gerçekten savaşçı bir toplumuz. Harbiden savaşçıyız. Dizilerde biz gaz verdikçe kim bizi dizginleyebilir? Hızımızı alamıyoruz. Öyle ki kendimizle bile savaş halindeyiz. Kendimizle barışık olamıyoruz. Bizdeki bu asabilik ve agresiflik neyin sonucudur? Peki hiç sorduk mu? Sorguladık mı? Tüm bu savaşlar ne adına, kim için? Yoksa bir hiç uğruna mı savaşıyoruz? Yani bu savaşın sonucu hiçlik mi? Bu savaşlar bizim savaşımız olabilir mi? Kin, kir, kan içeren savaşların nasıl parçası ve pazarı olabiliriz? Savaşın bizcesi lazım. Kabilce, Karunca savaşlarda yokuz diyebilmeliyiz. Allah yolunda, ilahi kelimetullah için kendimizi yeniden konumlandırmamız gerekiyor. Okçular tepesinden ayrılıp başka cephelerde oyalanamayız. Savaşçı ruhumuzu şeytana, tağuta, münkere, şerre ve her türlü kötülüğe karşı direnişe ikna edebilmeliyiz. Asıl olan barıştır. Barışın diğer adı ise İslam'dır. Yeryüzünde barışın güvencesi ise bu ümmetin bizatihi kendisi değil midir?